Bu farkındalık meditasyonu kendinize farkındalıkla bakmayı öğrenmenize ve içsel denge, güç ve huzurunuzu korumanıza yardımcı olacaktır. Yapmak modundan sadece var olmak moduna geçmek için kendinize izin verin. Sadece var olmak. Rahat bir pozisyon alın, bir sandalyeye veya yerde bir minder üzerinde rahat bir bağdaş kurarak ya da dizlerinizin üzerinde oturabilirsiniz. Omuzlarınızı rahat, sırtınızı dik tutun ama gergin olmasın. Eller rahat oldukları bir yerde, yüz ve çene kaslarınız gevşek, dilinizin ucu damağınızda veya nerede rahatsa orada olsun. Gözleriniz kapalı ya da yarı açık olabilir. Eğer gözleriniz açık ise önünüzdeki bir noktaya odaklanın. Farkındalık yoklamasına geçerken önce çevrenizi, dış dünyayı, duyularınızı bir radar gibi kullanarak fark edin. Dışarıdaki sesleri dinleyin. Çevrenizdeki tüm hareketleri, etrafınızdaki alanı ve enerjileri hissedin. Tüm duyularınızı kullanın. Herhangi bir koku ya da tat alıyorsanız bunları fark edin. Dışınızda olup biten ne varsa meditasyon çalışmanıza dahil edin. Fakat bu sırada içsel odaklanmanızı, merkezinizi, içsel dengenizi koruyun. Şimdi duruşunuzu, bedeninizin şeklini ve ağırlığını fark etmeye çalışın. Rahatlayın ve deneyimlediğiniz hisleri, zemin veya sandalye ile bağlantınıza dair farkındalığınızı izleyin. Sıkışmış veya gergin olduğunu fark ettiğiniz bölgeleri rahatlatın. Zihin gözüyle bedeninizin tüm bölümlerini, kemiklerinizi, eklem ve kaslarınızı gözlemleyin. Şu anda nasıl hissediyorsunuz? Farkındalığınızı nefesinize yönlendirin. Nefesinizle ilgili herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece doğal nefesler alıp vermeye devam edin.
Bedeninizde nefesinizi hissettiğiniz yere dikkat edin. Karnınızda olabilir, göğsünüzde, boğazınızda veya burun deliklerinde hissedebilirsiniz. Bir nefes bittiğinde bir sonraki nefes başlıyor. Nefes alışveriş arasındaki o küçücük boşluğu, duraksamayı fark edin. Nefesinizin yumuşak akışında kalın. Doğal nefes ritminizi takip edin. Hiçbir şey yapmaya ya da kontrol etmeye çalışmadan sadece nefesinizle her an burada kalın. Farkındalığınızı kalp merkezinize taşıyın ve şu anki duygularınızı gözlemleyin. Her ne ise ve nasıllarsa. Bu duyguları sadece bilinç alanınızdaki olaylar olarak gözlemleyin. Ve şimdi dikkatinizi düşüncelerinize yönlendirin. Düşüncelerinizin geliş gidişlerini fark edin. Sükunet ve dinginlik içinde otururken onlara şahitlik edin ve onları izleyin. Farkındalığınızı koruyun. Düşüncelerinizin çözülüp dağılmasına izin verin. Düşünceleriniz ve duygularınız sadece ziyaretçidirler. İzin verin gelsinler. Ama sonra bırakın gitsinler. Onlara tutunmayın. Düşüncelerinizi gökyüzündeki bulutlar gibi izleyin. Yavaş yavaş geçip gitmelerine izin verin. Zihninizin artık burada olmadığını fark ederseniz, kendinizi yargılamadan dikkatinizi yumuşakça yeniden nefesinize yönlendirin. Zihninizin şu andan uzaklaştığını fark ettiğinizde içinizden düşünüyorum diyebilirsiniz. Şimdiki ana ve buraya geri dönmenize yardımcı olmak için nefesinizi kullanın. İçinizden yükselen duygu ve düşüncelerinizi yargılamadan, onlara herhangi bir tepki göstermeden, onları sadece farkında olarak meditasyon çalışmanızı sürdürün.
Duygularınız ve düşünceleriniz her ne olursa olsun, siz nefesinizle ve bir bütün olarak bedensel farkındalığınızı da koruyarak tamamen burada ve şu anda kalın. Zihninizin şimdi ve buradan uzaklaştığını fark ettiğinizde tekrar tekrar nefesinize geri dönün. Dinginlik ve sessizlik içinde sadece şu anki nefesinizle olun. Sadece var olanla oturun. Sadece şu anda burada olun. Bu farkındalık meditasyonu çalışmasını beş ila on dakika uygulayabilirsiniz. Çalışmanız sona erdiğinde dikkatinizi fiziksel bedeninize yönlendirin. Farkındalık meditasyonunuz için ayırdığınız bu özel zaman için kendinize teşekkür edin. Ve açık bir yürekle sevdiklerinize ve dünyadaki tüm varlıklara sevgi, sağlık ve iyilik dilekleri gönderin. Dünyadaki tüm varlıklar mutlu ve sağlıklı olsun. Acı çekmesin, barış ve huzur içinde olsun. Günlük yaşamınıza geri döndüğünüzde farkındalık meditasyonu çalışmanızın etkilerinin hayatınızın her alanına yayılmasına izin verin. Namaste.